Merhabalar arkadaşlar, Şirin Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte portakallı üzümlü anne keki hazırlayalım. Çırpma kasesi içerisine iki yumurta, bir su bardağı toz şeker alıp çırpalım. bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir su bardağı süt ekleyelim. bir küçük kase kuru üzüm, bir portakalın rendesi, bir portakalın suyunu da ekleyelim, çırpalım. İsteğe göre bir küçük kase fındık veya ceviz ekleyelim. iki su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin ekleyip çırpalım. Yağlayıp unlamış olduğumuz baton kek kalıbına kek harcımızı dökelim. Bu kalıpta hamurun yüksekliği fazla olacağı için yüz seksen derecede kırk dakika kekimizi pişireceğiz. otuz dakika geçince çöp şiş ile orta kısmından kontrol ederek devamında yine kontrollü bir şekilde pişirelim. İçerisinin hamur kalmaması için. Düz bir kalıpta pişirecekseniz otuz otuz beş dakika yeterli pişmesi için. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Afiyet olsun.